Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir süredir görüşemiyorduk. Kısmet oldu, tekrardan dükkanı açtık. Şimdi bugün Unity'nin fiyatlandırmasından bahsedeceğim. Biliyorsunuz bir süre önce Unity'nin fiyatlandırmasında bir değişiklikler oldu. Efendim ortalık karıştı. İşte şöyle oldu, böyle oldu. Godot'a geçiyor artık, işte yapmayacak Unity'de falan diye ayaklandı insanlar. Sanıyorum benim bununla ilgili çektiğim videolardan bir tanesinde Unity'ye nasıl koyduk diye yorum yazan arkadaştan etkilenmiş olacaklar ki Unity'de değiştirdi biliyorsunuz sonradan bu işleri. Şimdi bu çok yazıldı çizildi bir aralar, işte efendim Unity şöyle yaptı böyle abi kullanmayacağım Unity ben. Bir sürü şeyler oldu, sonra Unity dedi ki ya bir söylenti çıktı işte böyle, bakın arkadaşlar Unity değiştirdi ya işte nasıl koyduk Unity'ye falan. Sonra bu mevzu kapandı arkadaşlar. Ondan sonra insanlar hayatlarına devam etti ama şu sorunun yanıtına pek değinen olmadı. Unity şimdi kaça patlıyor? Yani ben bir proje yaptığım zaman Unity'ye ne kadar ödeyeceğim, ne ödeyeceğim, ne yapacağım? Bunları çok şahsen şeyde görmediğim için, piyasada görmediğim için bu konuya kendim kısaca değinmek istedim. Bu videoda kişisel görüşlere yer vermeyeceğim arkadaşlar. Sadece ve sadece Unity'nin web sitesindeki şeyleri gösterip size orada bir tane hesaplama aracı var. Oradan da ufak tefek bazı şeyler hesaplayacağız. Şu kadar satılırsa ne kadar çıkar, bu kadar satılırsa ne kadar çıkar diye ufak tefek bazı hesaplamalar yapacağız. Yani en azından bu videoyu seyrettikten sonra kendiniz ne kadarlık bir satış ve ne kadarlık bir download yaparsanız ne kadar ödemeniz gerekeceğini kendiniz hesaplayabilecek duruma geleceksiniz. Burası Unity'mizin web sitesi arkadaşlar. Hatta şuradan ben şöyle şu şekilde yapayım. Evet. Unity'mizin web sitesi burası arkadaşlar. Dilerseniz şu Plans and Pricing yerinden gidebiliyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar, Plans and Pricing'e geldiğiniz zaman böyle bir şey açılıyor. Şimdi Student planına dahil değilseniz, Student planında efendim bazı güzellikler yapılıyor ama Student planına girmek için üniversitede olmanız lazım ve her üniversiteyi kabul etmiyorlar. Bizim Discord sunucumuzda bu konu tartışıldı. Bazı üniversitelerdeki arkadaşlar kendi üniversitelerinde şey yapılmadığını, kabul edilmediğini, başvurup da kendilerinin kabul edilmediğini söylediler. O konuyu bilmiyorum. Unity Student'la ilgili bir şey söylemeyeceğim. Ben indie veya üstünde bir geliştiriciyseniz size göre bir takım şeyler söyleyeceğim.
Burada bazı fiyatlandırmalar yazıyor arkadaşlar ama en güzelini şu karşılaştırma sayfasında görüyorsunuz. Choose the plan that is right for you. Burada planlarımız yan yana yazıyor ve fiyatlarıyla özelliklerini burada görüyoruz. Buradan bakalım biraz. Şimdi personal plan daha önce de free'ydi, ücretsizdi. Şimdi de ücretsiz ama bunda Unity bir takım değişiklikler yaptı ve bunlar geliştiricinin lehine değişiklikler şu anda. Birazdan detayını söyleyeceğim. Kısaca özetlemek gerekirse minimum bu plana tabi olmak için, daha doğrusu maksimum sınırı 100 bin dolardan 200 bin dolara çıkardı. Yani eskiden 100 bin dolara kadar para ödemiyordunuz. Birazdan runtime fee'den bahsedeceğim. Runtime fee de ödemiyorsunuz ve lisans ücreti de ödemiyorsunuz. Royalty ücreti de ödemiyorsunuz. Eskiden 100 bine kadardı. Şimdi 200 bin dolara kadar artık bunlar. Yani ücretiniz, yani kazandığınız para 200 bin doları geçmediği sürece ne size aylık ücret çıkıyor, aylık yıllık ücret çıkıyor, ne de runtime fee çıkıyor arkadaşlar. Bir de esas önemlisi şeye kadar, Unity 6'ya kadar bu personal planda splash çıkıyordu. Made with Unity diye splash çıkıyordu. 6'dan itibaren personal planda o da çıkmayacak arkadaşlar. Yani istediğiniz gibi splash'ı ayarlayabiliyorsunuz. Çok saçma bir şeydi zaten. Yani yapılmış abuk subuk dandik oyunların başına Unity kendi logosunu koyuyordu. Yani bir reklamın hiç makbul olmayan bir yolu bence yani. Bu bir hataydı. Bundan döndü Unity'miz. Şimdi geçelim personal'ın dışında eskiden, yani burada dikkat etmiş olabilirsiniz. Plus planı artık yok arkadaşlar. Yani Plus planının gitmesinde sadece konsollarla ilgili bir değişiklik oldu. Yani eğer ki konsollara çıktı vermek istiyorsanız arkadaşlar artık mecbursunuz, Pro yapmak zorundasınız. Yılda sizden 2040 dolar alacaklar. Bunun bir yerlerde aylık ödemesi de olması lazım. Onları buluruz şimdi. Konsol dışında size verilen limitler dahilinde, yani 200 bin doları geçmediğiniz sürece şey yok arkadaşlar. 200 bin doları geçmediğiniz sürece sizden ücret alınmıyor. Ama eğer konsollara çıktı vermek istiyorsanız 200 bin doları kazansanız da kazanmasanız da arkadaşlar Pro'ya geçmek zorundasınız. Gördüğünüz gibi Deploy to Game Consoles şeyde yok, Personal'da yok. Eğer amacınız oyun konsollarına çıktı vermekse üzgünüm, Personal'ı yapamayacaksınız. Personal'ı alamayacaksınız.
Plus'ta konsola çıktı verebiliyorduk eskiden ve Plus çok daha uyguna geliyordu. Yani yanlış hatırlamıyorsam Plus'ın aylığı 40 dolara falan geliyordu. Yani yıllıkta bir 450-500 dolar gibi bir şey yapması lazım. Plus'ımız artık yok. Pro'da, yani Pro'nun aslında şu anki şeysi, farkı konsollara çıktı vermesi. Onun dışında 200 bin dolar haddine ulaşmadığınız sürece Pro'nun hiçbir avantajı yok arkadaşlar. Bakalım ne diyor? Mars Authoring Tools geçiniz. Havok Physics. Yani Havok Physics'i isterseniz Pro'ya geçmek zorundasınız. Ama bilmiyorum yani şeyde DOTS'un 1.1 versiyonunda Havok'u yükleyebiliyorduk diye hatırlıyorum. Neyse, bilmiyorum. Havok sizin için çok önemli bir şeyse artık kendiniz bakarsınız. Şimdi bunun dışında Enterprise'da arkadaşlar, Enterprise'da fazladan Pro planına ek olarak bu long term support hikayesi biliyorsunuz 2 yıl geçerli. Onu 3 yıla uzatabiliyorsunuz. Yanlış bilmiyorsam birer yıl daha da şey yapabiliyorsunuz olmanız lazım. Parasını vererek birer yıl daha uzatabiliyor olmanız lazım. İşte kaynak koduna erişim imkanı veriyor falan falan. İşte Unity Cloud'umuzda ve Crash Reporting'de hepsinde personal planla yapabiliyorsunuz. İşte bu monetization için, bilmem ne için, hepsi için size free ile personal planla şey imkanı veriyor. Yapma imkanı veriyor. Şimdi bunlar normal royalty ücretleri arkadaşlar. Şey bir de runtime fee diye bir hikaye var arkadaşlar. İşte şenlik esas orada kopuyor. Şimdi şurada runtime fee'ye gelelim. Runtime fee arkadaşlar burada gördüğünüz paralardan farklı. Yani bunlara ilaveten siz kullanıcı başına, sandalye başına yıllık 2040 doları Pro'ya tosluyorsanız, diyelim ki 10 tane de geliştiriciniz var. Yani 10 tane sandalyeniz var. Bu arada 10 sandalye demek illa 10 geliştirici demek değil. Floating planlarla yüzdürebiliyorsunuz şeyleri. Lisansları yani kişiler arasında transfer yapabiliyorsunuz. Ha, runtime fee'ye gelmeden önce şöyle bir şey de aklıma geldi arkadaşlar. Onun da geçtiği yeri buluruz şimdi. Yeni lisans modelinde artık şu Pro plandan itibaren offline çalışmaya izin vermeyecek Unity arkadaşlar. Yani maksimum 30 gün hak tanıyacak size offline çalışmak için.
Yani bunu bir işte efendim biz kendi kampüsümüzde internet bağlantımız olmadan veyahut da developer'ın çalıştığı makineyi internete bağlamadan şey yapmak istiyoruz, Unity çalıştırmak istiyoruz derseniz o zaman şansınıza küsün arkadaşlar. Unity 6'dan itibaren bunu yaptırtmayacak. Maksimum 30 günlük size offline olma süresi veriyor. Onun dışında internete bağlı olarak çalışmak zorundasınız. Unity'miz sizi uzaktan denetleyecek. Şimdi gelelim runtime fee işine arkadaşlar. Runtime fee de şöyle, bu arada şunu söyleyeyim. Unity 6'dan öncesine kadar, yani şurada görüyorsunuz, runtime fee applies to long term support version in releasing 24. 2024, yani Unity 6 olarak bilinecek versiyona kadar olan versiyonlarda runtime fee yok arkadaşlar. Yani sizin eski yaptıklarınızda 21, 22, 23 veya 20, 19'da yaptıklarınızda runtime fee çıkmayacak. Bu Unity 6'dan itibaren, Unity 6'ların long term support versiyonlarından itibaren size çıkacak bir şey. Şimdi öncelikle personal plandaysanız son 12 ay içinde 200 bin dolara kadar yaptıysanız arkadaşlar herhangi bir şekilde size runtime fee çıkmıyor. İsterseniz oyununuz Unity 6'da yapılmış olsun veya başka bir şeyde yapılmış olsun, önemli değil. Bu haddin altında kaldığınız zaman size şey çıkmıyor. Royalty şey runtime fee çıkmıyor. Şimdi diyelim 200 bini geçtiniz. Soruyor işte işinizin geliri 200 bini geçiyor mu son 12 ayda? Yes dediğiniz anda diyor ki bak, senin 200 bin doları geçtiğin için Unity Pro'ya çıkman gerekiyor. Yani seni şuraya davet ediyor. Buyurun, hoş geldiniz. Şimdi bu tier'da, bu katmanda hesaplanacak runtime fee'niz. Şimdi birinci soru şu. Oyununuz 1 milyon doları son 2 ay içinde 1 milyon doları geçti mi geçmedi mi? Geçmediyse royalty fee gene çıkmıyor arkadaşlar. Sadece şuradaki runtime fee gene çıkmıyor arkadaşlar. Sadece şuradaki royalty'yi ödüyorsunuz. Yıllık 2040'ı ödüyorsunuz seat başına, oturak başına. Son 12 ayda 1 milyon doları geçti mi? Çok özür dilerim, kısa bir ara verdim. Şimdi eğer ki son 12 ayda 1 milyon doları geçtin ve ikinci bir koşul daha var arkadaşlar. Oyununuzun hayatı boyunca 1 milyon kez bir cihaza ilk kez yüklenmiş olup olmamasına bakıyor. Sadece aynı cihaza ilk yüklemeyi sayıyor arkadaşlar. Initial engagement sayıyor. Şuradan detayına bakabilirsiniz.
1 milyon, yani burada aynı cihaza birden fazla yüklemeyi bir kez sayıyor arkadaşlar. Yani sadece ilk yüklendiği ana bakıyor. Yani 1 milyon farklı cihaza da yüklendi mi? Ve Unity 6 veya daha sonraki bir versiyonda mı yapıldı? Bakın, Unity 6'dan önceki sürümler için runtime fee işlemiyor arkadaşlar. Önceki versiyonlarda yaptığınızda sadece royalty ücreti ödüyorsunuz. Onun dışında runtime fee çıkmıyor arkadaşlar. Bunların üçüne de yes diyorsan o zaman burada kendi aylık gelirin ve toplam initial engagement'ı buraya yazıyorsun. Kaç kişiye, kaç cihaza yüklendiğini buraya yazıyorsun. Ona göre sana bir para çıkarıyorlar. Bu para aylık gelirinizin %2,5'unu geçmiyor arkadaşlar. Şimdi şöyle kendimizce rakamlar yazalım. Diyelim ki mesela 1 milyon dolar para kazanmış ol. Oyunumuzda diyelim ki 10 dolardan satılıyorsun. Yani 100 bin kere yüklendi oyunumuz. 100 bin kere yüklendiği zaman tabii şey olmuyor. O zaman bu koşulu sağlamıyor. Bu no çıkıyor. Şöyle olacak. Mesela diyelim oyununuz 1 milyon 100 bin kere 1 milyon 100 bin cihaza yüklendi. Ve de son 12 ayda toplamda 1 milyon 100 bin cihaza yüklendi ve son 12 ayda da ne olsun? Son 12 ayda da diyelim ki bu oyunu 5 dolardan sattınız. Steam bunun %70'ini kesiyor. 3,5 doları size kaldı. 3,5 milyon. Heh. Şimdi bak, yani aslında bu mantıklı bir hesap ama biz bunu daha basit olması için daha küçük rakamlardan yapalım. Mesela biz 1 milyon kere yüklenip 1 milyon dolar kazanmış olsun. Belki şey bir oyun bu. Mobil bir oyun ve belki ücretsiz bir oyun. Yani her yükleme başına para kazanılmıyor belki. Yani falan falan. Pardon, bu monthly'miş. Ben bunu yearly anladım. Diyelim ki ayda 100 bin, ayda ilk, bakın tekrar söylüyorum, ilk 1 milyondan sonra, ilk 1 milyonu toplam 1 milyonu geçtikten sonra ayda 10 bin kere yükleniyor ve ayda da size diyelim ki 30 bin dolar bırakıyor. Şimdi bak, %2,5 olarak çıkartıyor parayı ve 750 dolar runtime fee çıkıyor. Ondan sonra yani engagement başına, yükleme başına 7,5 cent alıyor sizden.
Şöyle eğer ki karışık anlattıysam bir kere daha şöyle özet geçeyim. Son 12 aylık gelir 1 milyon doları geçmedi veya ömrü boyunca sizin oyun toplam 1 milyon kere yüklenmedi veya Unity 6'dan daha önceki bir sürümde yapıldı. O zaman hiç para çıkmıyor arkadaşlar. Bu üç koşul aynı anda sağlanmalı para çıkması için. 1 milyon dolar veya üstünde son 12 ayda gelir kazandınız. Oyununuz ömrü boyunca 1 milyon kez yüklendi bir cihazlara, tekil yüklemelerden bahsediyorum. İlk yüklemeden bahsediyorum. Aynı cihazda 5 kere sildin yükledin 1 sayılıyor arkadaşlar. Efendime söyleyeyim ve Unity 6 veya sonraki bir sürümde yaptın. O zaman ne çıkıyor? Aylık diyelim 30 bin dolar kazanıyorsun. 10 binde yükleme var. 750 dolar para çıkıyor arkadaşlar. Veya daha mütevazi bir şey yaptık. Ayda 10 bin dolar kazanıyoruz. 2000 yüklememiz var. O zaman da ayda 216 dolar runtime fee çıkıyor arkadaşlar. Şuradan unity.com bölü runtime fee estimator'dan fiyatı hesaplayabilirsiniz. Çok mu derseniz bana göre değil ama yani o benim fikrim, benim görüşüm. Bu ücretin dışında olan bazı ücretler de var arkadaşlar. Onlar da şu tool ve servisler. Bunlarla ilgili ayrı videolar yaparız. Servislerin genelde büyük çoğunluğunun belli bir ücretsiz bir katmanı var. Belli bir sayıda şeye kadar ücretsiz katmanları var. Bunları şey yapabiliyorsunuz. Kendiniz girip bakabiliyorsunuz. Bu gibi şeylerin ücretleri hariçtir arkadaşlar. Bunları ayrıca kullananlardan alır. Ama yani normal Unity ile oyun yapmanın ücreti şu belli hadlere kadar ücretsiz, belirli bir hadden sonra şöyle bir royalty üstüne, sabit bir royalty üstüne kullanıma ve yüklemeye bağlı bir runtime fee ücreti olarak çıkıyor arkadaşlar. Kısaca anlatmaya çalıştım Unity'mizin kaça patladığını. İnşallah başarmışımdır. Başka videolarda görüşmeden önce arkadaşlar tolgakaranlik.net'ten girip şuradaki bilgilendirme postasına abone olursanız arkadaşlar yakında çıkacak Udemy eğitimlerimi %50 civarında indirimler ve böyle 3-4 tane eğitimi bir tane eğitim parasına sunduğum bazı paketler olacak arkadaşlar. Onlardan ve yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz falan filan. Sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.